Arkadaşlar bugün birlikte Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Devam ediyorum.
Bugün birlikte Lipton'un yine gerizekalı çay kafasıyla birlikteyiz.
Otur. Sen rahat ol, ben beklerim.
Tanımadığım adam bana trip atıyor. Çok ilginç geliyor bu bana. Cidden tanımıyorum hiç. Ben seninle kardeşim daha önceki bölümlerde konuştum mu ya? Allah Allah, ne pislik adamsın ya. Arkadaşlar bugün farklı bir şey...
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ya bir susar mısın? Arkadaşlar bugün çok farklı bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Bu çay kafa eğer bilebilirse eşyaları kendi gözümün altına damla damla ne yapacağım biliyor musunuz? Evet, diş fırçası sürmeyeceğim. Diş macunu süreceğim böyle damla damla. Sanki ağlıyormuş gibi. Bir de rengi mavi, ağlıyormuş gibi gösterecek. Evet, şimdi çay kafayla başlayalım.
Ses çıkartır mı bu şey?
Evet, ilk kelimemiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? İlk kelimemiz akıllı çay bardağına akıllı çay bardağını soracağız. Bakalım bilebilecek mi? Ses çıkartır mı? Bardak çıkartır ses kardeşim. Suyu koyarken de çıkartır. Çayı karıştırırken de çıkartır. Ses çıkartır yani. Heh.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Ya bu nasıl bir soru?
Ha ha karşı.
Alet ya da araç mı? Ben bunun hiçbir zaman cevabını bilemeyesim geliyor.
Aynen karşıyım.
Alet ya da araç mı? Alet ya da araç değil. Hayır değil maalesef. Alet olarak kullanılır mı ya? Yok.
Peki bu şeyin genellikle dört tane mi ayağı var?
Yo, ayağı yok ki. Bazen mi desem ya? Dört tane mi ayağı var? Hayır yok kardeşim, ayak yok. Ayağı nereden çıkarttın?
Kanatları var mı?
Evet, kanatları var. Ruhunda. Allah'ım, çaydanlığı gelmiş benimle muhabbet ediyor.
Bu şeyin kolları var mı?
<laughs> Bu şeyin kolları var. Maalesef kolun yok dostum. Keşke kolun olsaydı. Kafan var, kolun yok.
Vücudun bir parçası mıdır?
Hayır, vücudun da bir parçası değil. Çayın bir parçası.
Havaya kaldırabilir misin bu şeyi?
Evet, havaya böyle kaldırıp bir fırlatırım böyle. Şuu diye ses gelir.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Lipton'un çay kafası, çay bardağı. Çay bardağı bitmez arkadaşlar. İçindeki çay biter. Ondan dolayı kullandıkça azalmaz ya da bitmez. Hayır. Yine trip atıyordu. Neyin tribini atıyorsun?
Canlı mı peki?
Error verdim. Yine error verdim. Hayır, canlı değil. Simülasyon.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Simülasyon, evet. Canlı mıdır? Hayır. İnşallah kendini farkındadır.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım. Bu şey zarfa sığar mı?
Bence de. Zarfa sığar mı arkadaşlar? Hiç daha önce çay bardağını alayım da zarfın içine sokayım diye uğraşmadım. Hani böyle gereksiz bir şey için uğraşmadım.
Peki.
Zarfa sığar mı? Hayır. Sığabilir, sığmayabilir. Zarfın boyuna bağlı. Büyük bir zarfsa sığar. Evet diyorum ondan dolayı. Büyük zarflar da var.
Pimpon topundan daha mı küçüktür?
Pimpon topundan hayır, daha büyüktür. Çaycığım, çaycığım.
Peki bu şey bilgi gösterebilir mi?
Çok bilgi değil de eşya bildiğini zannediyor. Bazen, bazen az bir şey. Çok az.
Genellikle dört köşesi mi vardır?
Hayır, yuvarlaktan ibaretsin. Kendini öyle mi zannediyorsun? Dört köşesi olan bir yaratık mı zannediyorsun kendine?
Bu Giyilebilen bir şey mi?
Tabii canım, bardağı böyle giyiyorum, dolaşıyorum dışarıda. Ne? Lan neyine giyeceğim senin çay kafa? Tabii ki de giyilir. Hayır. Çay giyilir mi lan? Giyilebilen bir şey mi? Evet, giyilebilir. Çok güzel giyilir, dışarıda da gezilir.
İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
Aa, bazen. Bazen. Genellikle diyemiyorum, hani başka eğlence şekilleri de var.
Kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Evet.
Hayır, şu an karşımda oturuyorsun, ellerim burada. Demek ki tutmam gerek. Hayır.
Elle tutulur mu?
Bakma gibi cevap verirse hiç gülmem.
Yani dışarıda canlı olsaydın tutardım da şu an tutamıyorum bak.
Hem çok gülerim.
Bilgisayarın monitörü geliyor maalesef, kusura bakma.
Düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben bekliyorum.
Her şey hayır cevap verdik. Acaba nasıl bilecek bu, çok merak ediyorum.
Parayla alınabilir mi?
Yani parayla alabilirsin ama hayır, ben seni parayla almadım. Parayla da alınabilir. Parayla alınamaz da. Hayır.
Bakacağın zaman
Her şey hayır dedik. Bunun beyni yanacak ya.
peki birinin icat ettiği bir şey mi?
<laughs> Evet.
Ya yani Lipton'un icat ettiği işte çay kafanın bir tanesi. Biz uğraşıyoruz.
Satsan para eder mi bu şey?
Keşke. Keşke etse satsak. Etmiyorsun. Çay para etmiyorsun. Çay kafa. Hayır etmiyorsun.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hı. Ben bunu döverim ben. Vallahi ben bunu döverim. Oğlum değil lan, kendini kendine soruyorum lan.
Bilemedim ya.
Sana kendini soruyorum.
Ama bana bir şans daha verirsen ben diye kesin bilirim.
Kendini bilmiyorsun. Ya yok.
Gerçekten ya, istediğim sadece 5 tane daha soru
Git lan buradan.
<laughs>
sorayım. Lütfen 5 tane daha soru sor.
Arkadaşlar biliyorsunuz her hafta aynı çileyi çekiyorum ben bundan
Ben kesin.
Git lan.
ya.
Git.
Her hafta diyor soru bak yaka silkiyorum.
Git.
Yakamı siktim. Yakam koptu, yakam koptu. Yakamı sikmekten ne hale geldi? İkinci bir şans var mı? İkinci bir şans vereyim mi? Hadi ikinci, her hafta aynı şeyi böyle dileniyor ya. Diyor ne olur abi Allah rızası için. Şimdi gelecek diyecek maddenin 3 hali hava, katı gaz.
<laughs>
Hepsini böyle teker teker sayacak. Kendinden geçecek. İkinci bir şans hadi verelim. Her hafta aynı şey oluyor ama belki olmaz.
Şimdi ilk soruma bunu dedi.
Bir şey demedim ulan ilk soruna.
Çay girdi, ejderha yılına girdi.
<laughs> İlk soruna bir şey demedim.
Maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa yaklaşıyorum galiba.
Heh. Evet. Heh. Evet.
Buldum.
Heh.
Evet. Bak bakalım.
Ateş.
Bak ateş diyecek şimdi. Ya, tam dayaklıksın. Yemin ediyorum çay kafa. Hayır değilsin.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Ha? Bence de.
Ne kadar zor sordun ya.
Her zamanki halim.
Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edemiyorsun?
He he yalanı bakayım.
Her hafta bir yağcılık. Bunun işi gücü yağcılık abi.
Bana bir şans daha versene.
Yağcılıktan başka bir şey bilmiyor ya.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Yok kardeşim, yok. Yok. Tekrar oynayacağız. Evet arkadaşlar, kendisi kendini bilemedi.
Peki bu şey geçmişte 100 yıl önce var mı?
İkinci olarak conta soracağız. Conta ne işe yarar? Küçük bir parçadır. Bu muslukların akıtmasını falan engellemek için. Su akıtır bazen pıt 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 diye. Onu engellemek için musluğun bir parçasıdır kendisi. Onun dışında conta işte vidaları sıkıştırırken çok sıkıştırmasın. Çok gereksiz amaçları var. Şu an onları saymayayım. 100 yıl önce de evet maalesef ki vardır. Vardır. Conta çok eskidir.
Peki zamanla büyür mü bu şey?
Conta bildiğim kadarıyla su aldıkça bir şişme şeyi oluyor. Zamanla büyür yani ondan. Bazen hani istisnai bir durum bu. Evet, bazen istisnai.
Vücudun bir parçası mıdır?
Ya ne vücudu lan? Musluğun bir parçası. Bu mikrofonla konuşuyorum.
Bu şey yenebilir mi?
Nereye gidiyor ya bu ses? Ya yenilebilir de hani niye yiyeceğim? Hayır, yemem. Ya yenilmemesi gerekiyor normalde.
Gözleri var mı?
Conta'nın mı? Hayır.
Havaya kaldırabilir misin bu şeyi?
Uçururum bile, böyle bir koyarım gider.
Ay.
Peki bu kırılmadan bükülebilen bir şey mi?
Evet, kırılmadan da bükeriz. Çünkü o bir conta. Contadan bahsediyoruz.
Bu giyilebilen bir şey mi?
Conta kadar ince belki karıncalar giyiyordur. Bilmiyorum. Karınca giyiyordur. Giyilebilen bir şey mi?
Bascan,
Ya tamam sus, yine trip atıyor bana. Bilemiyorsun da trip de atıyorsun.
bu şey yıkanır mı?
Evet, evet. Yıkamak isteyen yıkar yani.
Genellikle dört köşesi mi vardır?
Hayır, yuvarlak, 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 yuvarlak.
Sapı var mı bunun sapı?
Yok, yok, sapı da yok. Ucu da yok, sapı da yok, bir şey yok.
Parayla alınabilir mi?
Evet, parayla da alınır.
Hadi.
Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey?
Aynen kardeşim.
Evet, bak doğru bilmeye başladı bak şimdi, daha büyük bir şey. Musluğun parçası çünkü.
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Evet, bak çok iyi gidiyorsun ha, çaydanlık bak yine gözüme girmeye başladın hafiften.
Yaklaştım.
<laughs> Aferin.
Çok yaklaştım. Bulacağım galiba.
Aferin, zeki çocuksun aslında ha, var ya çok iyi insansın.
Deliği var mı?
Var evet, bak çok iyi gitmeye başladı. Contayı bilecek ya bu, bak fıldır fıldır göz.
Bu şey yumuşak bir şey midir?
Evet bak yumuşak mı diye bak damardan girmeye başladı yavaştan. Ha.
Peki ulaşıma yardımcı olur mu?
Oğlum o kadar iyi geliyorsun, geri zekalı gibi niye soru soruyorsun? Ulaşıma niye yardımcı olsun? Niye ulaşıma yardımcı olsun? <laughs> Suyun ulaşımına yardımcı olabilir mi lan? Suyun eve ulaşması ama sadece ona bağlı değil ki suyun gelip gitmesi. İstediği zaman gelebiliyor. O zaman hayır, Bazen nadiren ilgisi yok. Uğraşmasını yardımcı. Hayır olmaz. Ne alaka? Musluğu çevirdim mi gelir o pıt pıtı engelli.
Her gün kullanılan bir şey mi bu?
Musluk her gün kullanılır ama conta hayır. Contayı niye her gün kullanayım? Conta ne işime yarayacak her gün?
Ya bu daha çok kadınların kullandığı bir şey.
Evet, contayı kadınlar kullanır. Biliyor musun? Hep kadınlar kullanır contayı. Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden geldim ben bu yere? Nereden geldim?
Sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım. Bu şey zarfa sığar mı?
Evet, zarfa da sığar. Senin o çaydanlığın içine de sığar.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım Doğru bilmiş miyim?
Hadi. Arkadaşlar nerede kendime harakiri yapayım? Bana bir yer göster. Şöyle kendime bıçağı sokayım böyle çevireyim çevireyim. Bu ne lan böyle? Ulan yara bandı değil conta lan conta ya. Of conta işte hayır. Bu mu? Hayır değil değil işte. Bilemedin yine bilemedin. Hiçbir şey bilemiyorsun zaten. Her hafta aynı şeyi çekiyorum ben burada. Her hafta aynı şey.
Gerçekten ya istediğim sadece 5 tane daha soru sorayım.
Yok yok.
5 tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim.
Yok.
Sormuyor ki.
Ya çok da iyi oynuyor. Her defa çok iyi rol yapıyor ya. Şimdi şu gerizekalının sözünü dinlemek istemiyorum.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Çin takvimi ejderha yılına girdi. Bir maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa yaklaşıyorum galiba. Buldum. Evet. Bak bakalım.
Heh bitti. Evet yara bandıydı. Çok doğru geldin. Yine çay kafa. Hayır bu değil.
Tamam itiraf ediyorum. Bilemedim.
Şimdi bana yağcılığa devam.
Sordun ya.
Klasik ben.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun?
Çok içiyorum. Aşırı çok içiyorum. Her dakika çayla geçiyor benim günüm. Yok.
Bak bu sefer bileceğim.
Yok farklı. Çok farklı bir şey. Ya sus. Sus burada.
SG ya SG SG.
Vallahi ayağa kalkarım içerim seni ha. Sinirimi bozdun zaten.
SG.
Arkadaşlar şimdi geldi sıra. Ekran kartını soracağız. Ekran kartını bilemiyorsa artık ne
Araç mı bu şey?
Bir saniye.
yapayım yani. Evet.